Merhaba. Cari tanımlama. Tanımlamalar menüsündeki finans sekmesi altında bulunan cari seçeneği ile apartman veya sitenizin sıkça ticari ilişkilerde bulunduğunuz firma veya kişilerin tanımlamalarını, düzenlenmesini ve silme işlemleri yapılmaktadır. Açılan sayfada sol üst tarafta bulunan yeni cari hesap seçeneğine basarak cari kayıt formuna ulaşabilirsiniz. Bu bölümde cari ünvan, yetkili, adres, telefon gibi bilgiler ile beraber IBAN numarasını tanımlayabilirsiniz. Bu bölümü sürekli ilişkide olduğunuz firmaların rehberi olarak da kullanabilirsiniz. Gider tanımlamalarında carileri otomatik olarak çağırabilir ve giderlerinizi cariler üzerinde toplayabilir, takibini, değerlendirmesini ve borç alacak ilişkisini yönetebilirsiniz. Unutmayın! Dijiyon destek ekibi olarak canlı destek üzerinden haftanın 7 günü gece 24.00'a kadar hizmet vermekteyiz. Haftanın 7 günü yanınızdayız.